Start verildi ve iki bin on dört yılı Mimar Sinan koşusu başladı. bir numaralı Blaze to Win ve dört numaralı Yeni Kartal çıkışta bir boy geride kaldılar. Koşunun liderliğini iki numaralı Grey Coral üstlendi. bir buçuk boy fark yaptı ikincilikteki üç numaralı Yavuz Sel'e. Onun iki boy gerisinde bir numaralı Blaze to Win üçüncülükte. Blaze to Win'in bir buçuk boy gerisinde son sırada da dört numaralı Yeni Kartal sırasıyla Taylar bin sekiz yüz metre start yerine geçmek üzere. Koşunun liderliğini sürdüren iki numaralı Grey Coral arayı iki iki buçuk boya kadar çıkardı. İkincilikteki üç numaralı Yavuz Sel onun peşinde yine. Onun iki boy gerisinde bir numaralı Blaze to Win üçüncülükte. Blaze to Win'in iki boy gerisinde son sırada da dört numaralı Yeni Kartal bulunuyor. Koşudaki sıra iki üç bir dört şeklinde devam ediyor. Son sekiz yüz metre geçilmek üzereyken de Grey Coral iki buçuk boy farklı önde. üç numaralı Yavuz Sel ikincilikte. iki boy gerisinde bir numaralı Blaze to Win. Onun iki boy gerisinde dört numaralı Yeni Kartal son altı yüz metreye yaklaşılırken bu sırayı koruyorlar. iki numaralı Grey Coral iki buçuk boy farklı önde. üç numaralı Yavuz Sel düzlüğe çıkılırken de ikinci sırada. Onun iki boy gerisinde bir numaralı Blaze to Win düzlüğe üçüncülükte çıktı. Onun iki boy gerisinde de dört numaralı Yeni Kartal var. Son dört yüz metreye geçilirken dışarıdan temposunu artırıp gelen üç numaralı Yavuz Sel iki numaralı Grey Coral'ı yakaladı. Grey Coral'ı yakaladıktan sonra öne geçen üç numaralı Yavuz Sel'in peşine de bir numaralı Blaze to Win düştü. Son iki yüz metre geçildikten sonra dışarıdan gelen bir numaralı Blaze to Win koşunun liderliğini alıp bir buçuk boya fark yaptı. üç numaralı Yavuz Sel ikincilikte, Yeni Kartal'ın da çabaları var fakat farkı iki buçuk boya kadar çıkaran bir numaralı Blaze to Win Mimar Sinan koşusunu da kazanıyor. Koşuyu bir numaralı Blaze to Win Halis Karataş'la kazandı.